Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi soralım bakalım. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili şu anki güncel duygusu, düşüncesi, adım atma enerjisi neymiş? Ama ilk olarak şunu sormak istiyorum. Beni özledin mi? Beni özledin mi? Sen de beni özledin mi diyelim. <laughs> Bak şimdi kartları göstereceğim. Şuranın cümlesi ne biliyor musun? Aşıklar. Şunu kapatayım da ban yemeyelim. Buranın cümlesi ne biliyor musunuz? Ben üçüncü bir kişi yüzünden seninle e, ilişkimi bir ikileme sürükledim, bir belirsizliğe sürükledim. Ve bundan dolayı da ani bir yıkım yaşadık. Ve bu yaşanılanlar sürecinde de benim elim kolum bağlandı, kendimi tamamen çaresiz hissettim ve ne yapacağımı bilemedim. Ama Aşıklar kartı, sana karşı duygularım o kadar yoğun ki şu anda bu yıkımın içerisinde, bu belirsizliklerin, bu kararsızlıkların içerisinde ben ne yapacağımı ne yapacağımı bilmiyorum, bir yol arıyorum diyor. Hikaye çok net arkadaşlar burada. Ne düşünüyorsun diyelim. Sizin bu ilişkiye şu anda koyduğunuz bir ambargo var. Ve burada e, tamamıyla artık bütün ipleri koparan bir enerjidesiniz. E, tamamıyla çizginizi çeken bir enerjidesiniz. Çok sert bir duruşunuz var. Ve karşı taraf diyor ki ben şu an bu ilişkiyle ilgili ikimizle alakalı önümü göremiyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Seninle aslında bir şeyleri toparlayıp keyifli zamanlar geçirmek, yaşamak istiyorum. Sana çok ihtiyaç duyuyorum duygusal anlamda. Bu şuradan geliyor. Yoksunlukla alakalı, eksiklik kartıyla alakalı geliyor. Ama diyor kafam o kadar karışık ve benim çevremde benim kafamı o kadar çok fazla karıştıran faktörler var ki e, senin bu sertliğin karşısında nasıl bir eyleme geçmem gerektiğini bilmiyorum. Çünkü siz arkadaşlar çok sert, net ve katı duruyorsunuz. Yani tamamıyla ipleri kopartmışsınız. Bu ilişkinin artık geri dönüşü yok tarzında restinizi çekmişsiniz ve arkanıza yaslanmışsınız. Öyle bir rahatlama gelmiş, rahatlık gelmiş size. Yani aslında travmatik başlayan bu ayrılık sürecinin e, başı şu anda sizin bütün gücü elinize alıp böyle arkanıza yaslanıp onun halini e, izlemekle geçiyor. Peki ne hissediyorsun? Duyguların ne?
Ona şu açıdan güvenmiyorsunuz. Ee, ne kadar böyle sizi sevdiğini bilseniz de, size karşı duyguları olduğundan emin olsanız da davranışsal olarak bu ilişkinin arkasında durmuyor arkadaşlar. Durmayı beceremiyor. Yani sizi o anlamda tatmin etmiyor ve hep eksik bırakıyor. Ve gerçekten de hani evet ya bu insan benim hayatımda, benim arkamda duygusunu yaşamıyorsunuz. Şunu diyebiliyorsunuz. Evet ya bana karşı boşlu, beni seviyor, bana duyguları var. Bundan da eminsiniz, duyguları olduğundan da eminsiniz. Ama bir o kadar da ilişki içerisinde kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Ee, o hani arkamdaki kişi, hayatımdaki kişi güvenini hissetmiyorsunuz bu kişiye karşı. Çünkü sizi sürekli manipüle eden, e, sizi sürekli böyle o sıcak soğuk tavırlarıyla ikilemde bırakan, soru işaretleri içerisinde bırakan bir kişi bu. Ve e, çok ketum bir enerjisi var. Yani nasıl desem size? Hep bu cümle çok net bir cümlemdir, cümlemdir benim. Yani işte senin sevmesem işte seninle olur muyum? Seni sevmesem şöyle yapar mıyım? Hani egosuyla sesleniyor size duygularını aktarırken bile. Doğru, gerçekten de bu arada düşündüğünüz gibi tam da. Duyguları gerçekten var ama davranışları müthiş bozuk. Size ilişki içerisinde o güveni vermiyor. E, kendinizi bu kişiyle güvende hissetmiyorsunuz. Sürekli böyle sizi sanki yarı yolda bırakacakmış gibi, sanki arkanızda durmayacakmış gibi bir korku içerisindesiniz. Burada da haklısınız. Yapı olarak böyle maalesef ki. Peki ondan bir adım gelir mi? Net. <coughs> Ama burada egosu ve gururu devreye giriyor. <coughs> Sizin şu anki tavrınız her neyse bu tavrı lütfen değiştirmeyin. Çünkü bu tavır ona bu ilişkiyle ilgili sorumluluk alma hissiyatı yüklemiş. Yani her ne yaptıysanız bu süreçte veya ne yapmadıysanız benim bu ilişkiyle ilgili artık bir sorumluluk almam gerekiyor diye düşünüyor. Bu da o içinde bulunduğu rahat, umursamaz tavrın tamamıyla aslında geçtiğini, artık bu ilişki için bazı emeklere, çabalara gerek olduğunu düşündüğü bir noktada. Ve bu kart bize şunu söyler. Zaten tamamlanma kartı, dünya kartı ile geldi. Ben seninle ilgili kararlarımı aldım. Seninle ilgili bütün isteklerim, niyetim belli. Sadece eyleme geçmem an meselesi diyor. E, bu da bize bu kartlar geldiği noktada şunu söyler. Hızlı zamandır bu, yani birli vadedir. Bir gün, bir hafta, on gün, bir ay maksimum. Bu süreç içerisinde hızlı bir iletişim, hızlı bir aksiyon alacağınızı görürüz. Umarım hepinizin hakkında hayırlısı olur. Aldık, kabul ettik.